CorelDRAW'da artistik ve paragraf metinler olmak üzere iki tip metin nesnesi vardır. Artistik metinler daha ziyade kısa ya da efekt uygulanacak metinler için oluşturulur. Fakat kolon, imli metin gibi bazı fonksiyonları artistik metinlere uygulayamayız. Broşür, gazete gibi daha uzun soluklu çalışmalarda ise paragraf metinlerden yararlanılır. Çalışma alanına metin eklemek için Tool paletinden Text Tool aracını tıklayabileceğimiz gibi klavyeden F8 tuşuna da basabiliriz. Her iki durumda da faremizin şeklinin bir artı şekline dönüştüğünü imlecin ve yanında bir A harfinin belirdiğini görmekteyiz. Metni girmek istediğimiz noktaya getirip farenin sol tuşuyla tıklıyoruz. Ve buraya istediğimiz metni giriyoruz. Biz buraya interaktif bilgisayar girelim. Gördüğünüz gibi biz yazma işlemini gerçekleştirdiğimiz sürece metnimiz devam edecektir. Burada bir alt satıra geçmek için Enter tuşuna basmamız gerekmektedir. Yoksa alt satıra geçme işlemi gerçekleşmeyecektir. Paragraf metinleri ise çerçeve temellidir. Yani önce de metnin içine yerleşeceği bir çerçeve bulmanız gerekiyor. Paragraf metni eklemek için metin aracını seçelim. Yine aynı Tool paletinden Text Tool aracını seçelim veya klavyeden F8 tuşuna basalım. Her iki durumda da imlecimizin şeklinin değiştiğini görmekteyiz. Paragraf metni oluşturacaksak farenin sol tuşuna basılı tutarak metin girilecek alanı belirliyoruz. Ve gördüğünüz gibi imlecimiz burada yanıp sönmeye başladı. Ve artık biz buraya paragrafımızı girebiliriz. Oluşturmuş olduğumuz dörtgen paragraf metninin içine yazılacağı çerçeveyi oluşturdu. Çerçeve çizilir çizilmez imleç çerçevenin sol üst köşesinde yerleşti ve yanıp sönmeye başladı. Artık yazımızı buraya girebiliriz. Puntomuzu 36 yazalım. İnteraktif bilgisayar yazalım. Eğitim. Gördüğünüz gibi burada paragraf Enter'la aşağı gelmiyor. Biz belirlemiş olduğumuz paragraf metninin olduğu alanda eğer devam etmiyorsa, yani sığmıyorsa bir alt satıra otomatik olarak geçmektedir. Paragraf metinlerinde hazır şekillere de metinler girebiliriz. Örneğin çalışma alanımıza bir elips çizelim. Ve Tool paletinden Text Tool aracını seçelim. Ve gördüğünüz gibi fareyi yaklaştırdığımızda şeklin değiştiğini görmektesiniz. Bu durumda farenin sol tuşuna tıklarsak artık elipsin içine de metin girebiliriz. Gördüğünüz gibi yine metin sığmadığında bir alt satır otomatik olarak geçmektedir.